Şimdi bizim için çok değerli bir isim gelecek. Ee, değerli partnerim, en yakın dostum Enes Furkan Bilgiçli'nin kıymetli annesi Şenay Bilgiçli'yi sahneye davet etmek istiyoruz. Şenay Hanım buradalar mı? Evet, kendisi söz yazarı, şair, aynı zamanda benim değerli dostumun da annesi. Ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Canım Esin'cim, ne güzel anons ettin. Vallahi duygulandırdın beni.
Ama işte böyle bir anne böyle anons edilir. Daha fazlası da var da.
Anneme de sürpriz oldu bu arada. Hemen.
Evet.
Dur, önce duygu düşüncelerini alalım.
Güzel bir geceydi. Emeklerinize, sesinize sağlık.
Beğendiniz mi? Sizin fikirleriniz en değerlisi.
Ha, çok güzel bir geceye imza attığımızı düşünüyorum. Birlikte nice güzel ödüllere inşallah. Hep beraber.
İnşallah. Sağ olun. Sağlıkla hep birlikte.
Bu ödül de benim için sürpriz oldu. Hiç beklemiyorum.
Evet. Bu arada tüm ailene buradan selam gönderelim. Değerli babana, kardeşine, ailece burada Mustafa'ya, Eflatun Bey'e çok teşekkürler. Emeklerinize sağlık. Furkan yalnız değil, arkasında böyle bir ailesi var efendim. Çok kıymetli. Evet.
Ve sona yaklaştık.